dokuz Ekim iki bin yirmi iki Sarıyer Çayırbaşı'nda yine bir sabah yürüyüşündeyiz. Bugün Çayırbaşı'nda enteresan. Yani o kadar balık avlamak için gelen gemi var ki. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, arkasında hemen var on, bir tane geliyor on bir, bir tanesi başlamış on iki, bir tane de daha ileride on üç ve Anadolu Hisarı'yla sabah sizlere selamımızı Çayırbaşı Sarıyer'den, Boğaz'dan veriyoruz. Hayırlı bir pazar günü diliyorum. Ata Karataş. Evet, güneş de karar veriyor doğayım mı doğmayayım diye. Bir tur, yarım bir tur daha atıyoruz. Bunları görünce sizlerle paylaşayım dedim. Ara sıra böyle güreşin dışında da Boğaz'dan, arkada Çırçır'dan sonra olan ormandan böyle görüntüleri size aktarıyoruz. Hayırlı günler diliyorum. Ata Karataş.